Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde bir tapu örneği okuyacağız. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda orta seviye bir arşiv dersi. Önce tuğraya bakalım. Burada bir tuğra var. Kime ait olduğunu görelim. Arkadaşlar burada Abdülaziz Han burada bin Abdülaziz Han bin şurada arkadaşlar. Bin Mahmud el-Muzaffer daima olarak görüyoruz. Sultan Abdülaziz'in tuğrası. Burada solda Arzı miri yazıyor arkadaşlar. Yani devlet arsası, arzı. Burada da tapu senedi yazdığını görüyoruz. Bu antetli kısım. Daha sonra bakalım aşağıda neler yazıyor. Okumaya çalışalım inşallah. Evet, sebebi tasdiri tevki-i hümayun oldur ki. Sebeb-i tasdir-i tevki’-i hümayun oldur ki. Defterhane-i Hakaniye vurut iden zirde, yani aşağıda manasında, numeroları yani numaraları muharrer yani yazılı, tahrir edilmiş manasında yazılı, ilmu haber, ilim ve haber yazılıyor. İlmu haber şeklinde okuyoruz. İlmu haber cetvelinden müsteban olduğu veçle Ankara sancağında Günyüzü kazasında, evet, Holanta Kariye, şuraya geri alalım. Ankara sancağı Günyüzü kazasında Holanta Kariye Çakal Çayırı demekle, yer adı yani mevki, Çakal Çayırı demekle tarafları, şimdi yerin etrafında neler var onu zikredecek. Kara Ali oğlu tarlası ve burada çavuş gibi yazmış, caviş yazıyor arkadaşlar.
oğlu Caviş oğlu, artık öyle bir lakap herhalde. Çaviş oğlu Halil ve Deli Ömer Bey Hasan ve Hacı Ali oğlu Mehmet, çizgi var, boşluk yani, ile mahdut tahminen 20 dönüm tarlayı Çavuş oğlu Osman ve İbrahim Benan Musa öteden berü, özür, 10 seneden beri arkadaşlar, 10 seneden beri ve yedinde, yani elinde senedi olmayarak bila niza zapt ve tasarruf etmiş olduğu, zapt ve tasarruf etmiş olduğu tebeyyün iderek hakkı kararı sabit olmala, hakkı kararı sabit olmala beher sene, yani her senesine aşar-ı şer'iyesini me'murine eda etmek üzere kemakan tasarrufuna izin verildiğini müş'ir müceddeden iş bu senet ita kılındı. Devlet arazisi bir yer var ve uzun süredir, 10 seneden fazladır bu iki beyefendi kullanıyormuş. Daha sonra oranın kullanıma devam etmesi babında iş bu senet onlara veriliyor arkadaşlar. Yani devlet malı bir tarla ve kullanımı o kişilere veriliyor. Fi var. Burada 5 var. Aşağıda hemen şurada arkadaşlar. 5 Zilkade sene 1282, takriben 1866 yıllar yapıyor arkadaşlar bu. Bakalım şurada neler var. Burada varaka numarası 157. Şurada Defteri Hakani mührünü görüyoruz. Şurada da defter numarası 16 olarak karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimizde bir tapu senedi okuduk. Sultan Abdülaziz Han zamanından kalma bir yer. O zamanlar tabi Ankara diye geçiyor. Şimdi Sivrihisar, Eskişehir topraklarında kalan bir bölüm buralar. Bildiğim kadarıyla. Evet arkadaşlar, dersimiz burada bitiyor. Ben teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.